Polis şüpheliyi yakalarken bir anda boğazına bir şey kaçtı ve boğulmaya başladı. Şüpheli ne olduğunu anlayamadı ve şaşkın şekilde etrafa bakıyordu. Sonrasında yaptıklarıyla herkesi şaşırttı. Olayın ciddiyetini fark eden şüpheli, önce polisten anahtarları istedi. Polis istemeyerek de olsa anahtarları vermek zorunda kaldı. Başka çaresi yoktu. Anahtarları alan şüpheli hızlıca ellerini kelepçelerden kurtardı ve polis memuruna yardım etmeye koyuldu.
I got you, boss. Trust. Give me one second.
Memuru yerden kaldırdı ve ilk yardım uygulamasıyla onu kurtarmaya çalıştı. Etrafta yardım edecek başka kimse görünmüyordu.
All right, Fuzz. Hold on, hold on, hold on. Yeah, I got you, man. I got you. I got you.
Uzun bir sürecin ardından nihayet polis memurunun boğazındaki sakızı çıkarmayı başarmıştı. Olayların ardından şüpheli genç kelepçeleri memura uzatıp kendini kelepçelemesini istiyor ve bakın memur nasıl karşılık veriyor.
Don't be silly, don't be silly. Oh. You saved my life, bro. Sure, Chief? You take me in if you want. I appreciate you.